Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman'da yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten gelen duyumlar yönünde Kuruluş Osman bu sezon son sezon olabilir arkadaşlar. En azından Osman Bey devri bitebilir diye düşünüyorum. Sizler de böyle bir dizi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, gelen duyumlar bu yönde, final olabilir ve tabii ki de finale doğru giderken de Osman Bey'in çoğu Alp'inin e, şehit olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Sofya karakteri geçtiğimiz haftalar, geçtiğimiz sezonda damga vurmuştu ve Osman Bey onu kaleden aşağı atmıştı ama olup olmadı tamamen netleşmemişti. Tabii ki de Sofya oradan kurtulmuş arkadaşlar ve dediğim gibi tekrardan e, diziye dahil olacak. Önümüzdeki bölümlerde Sofya karakterinin geldiğini göreceğiz ve kanlı bir geliş oldu. E, Osman Bey'in alplerinden birini şehit edecek arkadaşlar ve bizleri de gerçekten önümüzdeki bölümlerde aksiyon dolu sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.